Vallahi 29-30 arası olsa bize yeterlidir ama.
Asgari ücret vallahi bir 25 bin olsa daha iyi olur bence diye düşünüyorum.
Vallahi abi 25-30.
Bence 23 olur.
Peki geçinilebilir mi 23 binle?
Vallahi zor. Zor. Tek maaşlı zor.
40-45 TL'nin aşağısında olmaması lazım. Bugün giriyorsun bir yağ alıyorsun. 300 ile 400 TL arasındadır. Onu hesap ettiğin zaman para cepte bir şey kalmıyor.
Türkiye'de sence iş yeri sahipleri çalışanlar asgari ücret veriyor mu yoksa?
Vermiyor. En az onlar sigortayı kendi maaşlarından kesiyorlar.
Almıyorlardır bence. Ama ne yapacak? Ya boş kalacak, cebinde olanı yiyecek. En azından orada 5000 de olsa 5000 de deyip çalışıyordur.
Hele hele Güneydoğu'da resmi asgari ücreti yatırıp üstte kalan parayı alma adeti var. Sosyal Güvenlik Kurumu SGK denetim mekanizmasını çalıştıracak.
Bir şey değişeceğini düşünmüyorum. Asgariye zam gelirse, bu fiyatlar 25 de olursa, 40 da olursa bugün kahveyi ne kadardan satıyoruz? 110 liradan. Ne kadardan satacağız? 150 liradan. Yine bir oran orantı yaptığımız zaman yine tatlıda, kahvede, çekirdekte bu durumda çok bir etki olacağını düşünmüyorum. Yani benim gözümde şahsım adına asgari ücretine zam yapılırsa yapılsın işletmeleri herhangi bir noktada etkiler mi dersiniz? Yani çok da etkileyeceğini düşünmüyorum. Çünkü asgarinin seviyesi nedenle artarsa artsın, kira da buna göre artıyor. Maaşlar da buna göre artıyor. Sadece sayılar artıyor. Her şeyin sayısı artıyor. Yani toplum, halk asgari arttı, 10 bin arttı, 15 bin arttı, oh iyi oldu demesi bana biraz daha şey geliyor. Gerçekçi gelmiyor, doğrucu gelmiyor.
Yani bizim de düşündüğümüz bantlar 30 bandında yani bir rakam düşünüyoruz. Bizden olması iyi olur. Yalnız ben şunu düşünüyorum, hani personele biz de burada maaş veriyoruz. Biz fiyatlar sabit tutulup hani ev kirası mesela şu an 10 bin liraysa 10 bin lirada sabit tutulup asgari ücret 30 bin lira olacaksa biz bundan tarafız. Yalnız aynı oranda artarsa asgari ücretle maliyetler, biz buna karşıyız tabii ki de. Yani biz personelimizin evine ekmek götürüp rahat bir yaşam sürmesini istiyoruz.